Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, pazarcı esnafını ve vatandaşları ziyaret etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem Milletvekili adayı Gürsel Erol seçim çalışmalarına devam ediyor.
İyi misiniz? Merhaba ablam. Nasılsınız? Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Gel yeğenim gel. Ne demek ya? Ailede var mı bir kay, can kaybı? He. Boş ver. Aile çağını çocuğunu Allah sana bağışlasın. Ya. Evet, evet. İnşallah biz de sizi mahcup etmeyeceğiz. Merak etmeyin. İnşallah iyi işler yapacağız.
Cumartesi pazarında esnaflarla bir araya gelen C H P Milletvekili Gürsel Erol, satış ve fiyatlar hakkında bilgi alıp vatandaşlarla sohbet etti.
Sağ olun. Dayı nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz de sizi görmeyi bekliyorduk.
E ne güzel bak denk geldik işte. Teşekkür ederim ablam. Ne kadar güzel bir kızsın. Kaç yaşındasın? Yok canım mümkün değil. Altı yaşında. Vallahi Peri yedi yaşında, sen Peri'den büyüksün. Doldurabildin mi? Yetti mi maaş? Yetme. Allah yardımcınız olsun. İnşallah düzelecek.
Pazar esnafıyla sohbet edip sorun ve taleplerini dinleyen Erol, seçilmeleri halinde esnafı içinde bulundukları zor durumdan da kurtaracaklarını söyledi.
Merhabalar efendim. Başlara. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. İyiyiz vallahi. Biz de böyle.
Tek adamım var. Ne bak?
Sağ olasın. Teşekkür
Yani ben ikiciyim diye
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Tek adamım.
Hiç sağ olun. Allah hepimizden razı olsun. Hiç sorun yok. Sağ olasın. Teşekkür ederim kardeş. İnşallah sizi mahcup etmeyeceğiz. İnşallah. Nasıl?
Erol, Millet İttifakı önderliğinde tüm ekonomik zorlukların üstesinden bir an evvel geleceklerini, bunun için atacakları yol adımlarının da hazır olduğunu söyledi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Allah her şeyin hayırlısı. Vallahi serumları yedik çıktık böyle. He, memnun oldum. Sağ ol kardeş. Görüşürüz.
Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde destek isteyen Erol, iktidara geldiklerinde fiyatların kademeli olarak düşmeye başlayacağını kaydetti.
Kolay gelsin. Hayırlı günler. Hadi görüşürüz. Merhaba dayı, nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Peki görüşürüz. Selam söyle. Nasılsın dayım, iyi misin? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Allah hepimizden razı olsun. Sağ olasın.